Eczacı Odamız olarak yönetime geldikten itibaren depremle ilgili, deprem gerçeğiyle ilgili ne çalışmalar yaptık? E, bunları sizle paylaşmak istiyorum özellikle. Yönetime geldiğimiz andan itibaren tabii komisyonlarımız kuruldu. Komisyonlarımızdan bir tanesi de Afet Komisyonumuz. Afet Komisyonumuz e, bugüne kadar gerçekten ciddi çalışmalar yaptı. Şöyle ki, öncelikle biz herhangi bir afet durumu, herhangi bir deprem durumunda hangi illere nasıl destek verebiliriz ya da hangi illerden nasıl destek alabiliriz? Bunun cevabını aradık. İstanbul ile görüşmemiz oldu. İstanbul Eczacı Odamızda onların yaptığı çalışmaları oturduk birlikte değerlendirdik. E, Kocaeli Eczacı Odamız ile görüşmeler, onların çalışmaları, Eskişehir Eczacı Odamız ile görüşmeleri, onların da çalışmalarını değerlendirdik. Çünkü e, bu iller bölge olarak, jeolojik olarak e, bizim herhangi bir afet durumunda onlara kolaylıkla destek verebileceğimiz ya da onların bize, bizim herhangi bir afet yaşadığımız zaman e, destek verebileceği iller durumunda olduğu için bu illerle görüşmelerimiz oldu. E, onların bilgilerini aldık, paylaştık. Bizdeki bilgileri paylaştık ve e, bununla ilgili olarak öncelikle Sağlık Müdürlüğümüzde bir görüşme gerçekleştirdik. Dedik ki bizim bir projemiz, e, Konteyner Eczaneler Projesi, yani seyyar eczaneler projesi. Düşündüğümüz bir projemiz vardı. E, bunu Sağlık Müdürlüğümüze götürdük. Yani Bursa içerisinde, Bursa ilinde yaklaşık yirmi tane konteyner eczaneden oluşan afet durumunda destek vermek üzere konuşlandırılmış, planlanmış, on tanesi şehir merkezinde, on tanesi ilçelerimizde olmak üzere planlanan, yaklaşık e, bu şekilde planlanmış olan konteyner eczanelerimizi afet durumunda Sağlık Müdürlüğümüzle bir koordine olarak hizmete geçirmek açısından bir planımız vardı. Bu planı hayata geçirmek üzere Sağlık Müdürlüğümüzle görüşmeler yaptık. Bu görüşmeler çok sıcak karşılandı ve Sağlık Müdürlüğümüz ile bir protokol imzalamak istedi. Tabii bu görüşmelerimizde biz e, bu projenin daha kalıcı olması açısından valiliğimizin olur, oluruyla da olması gerektiğini düşündük. Valiliğimiz oluruyla daha kalıcı, e, uzun yıllara yayılan bir e, protokolle e, bu hizmeti sunmak istediğim, e, istediğimiz için e, protokolümüzü hazırladık. E, valiliğimiz tarafından protokolümüz onaylandı. E, biz bu otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde protokolümüzü imzaladık ve aynı zamanda protokolümüz e, Orkun Bey dışında, yani İl Sağlık Müdürümüz Orkun Bey ile birlikte aynı zamanda Sayın Valimiz Erol Bey'in de oluruyla birlikte e, protokolümüz imzalanmış oldu. Bu protokolümüz şunu öngörüyor. İl Sağlık Müdürlüğümüz denetlemesiyle birlikte, yani onların belirleyeceği yer, yerlerde ve zamanlarda e, Bursa Eczacı Odamız ile koordineli olarak e, konteyner eczanelerin yerlerinin belirlenmesi, yeri geldiği zaman e, zamanında işte gerektiği zaman gerektiği zaman kullanıma sunulması ve bunların işte gönüllü eczacılarımızın e, tayini, yardımcı eczacılarımızın tayini, yardımcı personellerimizin çalıştırılması, bunların her türlü esasının belirlenmesini içeren bir protokol. Örnek olarak e, hazırladığımız zaman bu e, AFAD tarafından da örnek proje olarak bütün e, Türkiye'de proje olarak gösterildi ve diğer illere de tavsiye edildiğini biliyoruz. Ayrıca pek çok ilimizden de bu projeyle ilgili bize görüş bildiriliyor. Yani bu proje nasıl gerçekleşecek, neler düşünüyoruz diye. Biz bu e, projemizle ilgili olarak konteyner eczanelerimizi, ki bu normal standart konteynerlerden farklı bir proje. E, normal bildiğimiz konteynerlerden daha uzun, İçerisinde temin alanında ilaç hizmetlerinin sunulduğu alandan başka yine personelimizin, eczacılarımızın, destek personelimizin dinlenebileceği mekanların e, içeren ve aynı zamanda önünde de hizmet e, sağ, sağlamayı Ve ilaç stoğunu da e, tutabileceğimiz alanların bulunduğu değişik konteyner projesi e, daha farklı. E, bu projeyle ilgili diğer illerimiz de görüş, e, sürekli görüş bildiriyorlar ve bu görüşleri biz paylaşıyoruz. E, bununla ilgili konteyner projemizden sonra aynı zamanda tabii ki biz görüşmelerimize devam ediyoruz. Yani illerde e, AFAD ile birlikte, işte U M K ile birlikte e, bu projeler yapılan çalışmalara e, paydaşlar olarak tanımlan, tanımlanmış e, bir şeyimiz de var şu an, tanımımız da söz konusu. E, Bursa Eczacı Odamız olarak. E, şimdi yerel e, düzeyde afet teşkilatı, e, afet teşkilatı e, ana paydaşı e, Sağlık Müdürlüğü olarak görüyor. Yani bu e, tip durumlarda e, bu çalışmaları Sağlık Müdürlüğü yürütüyor. Bu Sağlık Müdürlüğü tabii aynı zamanda e, Emniyet Teşkilatı'ndan, e, Çevre Şehircilik'ten, e, Kızılay'dan, Türk Kızılay'ı kan grupları, kan ünitelerinden, Bursa'daki kan ünitelerinden, üniversite rektörlüklerinden e, destek alıyor. Yani bir paydaş olarak destek alıyor ve e, aynı zamanda özel hastaneler de bu desteği veriyorlar. Yerel yönetimler de veriyorlar. Tabii sivil e, AFAD'dan e, belge almış, e, akredite almış sivil kuruluşlar da e, bu desteği veriyor. Ama aynı zamanda Bursa Eczacı Odamız da e, bu görev tanımı içine e, paydaş olarak e, girmiş durumda şu an. Yani Sağlık Müdürlüğü'nde bir paydaş olarak bu hizmeti verecek, afet durumunda bu hizmeti Sağlık Müdürlüğü'yle koordineli olarak e, verebilecek bir paydaş olarak biz de e, tanımlanmış durumdayız. E, bunun da bilgisini paylaşmış olayım.